Bugünkü etkinliğimiz tuz seramiği. Unumuz var, tuzumuz var, suyumuz var. Tuzumuzu koyduk, unumuzu koyduk, suyumuzu koyduk. Şimdi karıştırıyoruz. Şimdi yoğuruyoruz. Kıvamı alana kadar yoğurmaya devam. Güzelce hamurumuz kıvamı aldı. Top gibi yaptık, yetecek. İşte top gibi oldu. Bakalım. Gördük. Artık oklavamızla açabiliriz hamurumuzu. Sonra da şekil verebiliriz hamurumuza. Şekil yapmaya devam ediyoruz. Şu an üzüm yapmaya başladık. O yüzden küçük yuvarlaklar yapıyoruz. Şöyle takalım hepsini. Şekil yapma işimiz bitti. Şimdi pişireceğiz. Şekillerimiz 160 derece yarım saat pişecek. Sonra oynamaya başlayacağız ve boyayacağız. Şekillerimiz pişti. Şimdi onları boyamaya başlıyoruz. Çok güzel bir etkinlik. Siz de yapabilirsiniz evde.
Hadi. Suyunu az yap ama çok su döküyor. Suya batırmadan direkt fırça, boyayı sürsene. Sür fırçayı boya. Suya batırma, hayır. Sür. Sür bol bir fırçayla boyayı sür. Ne kadar sulu yaparsan o kadar renk çok güzel.